Evet arkadaşlar. Duru Hanım'ın gene gelmesine az kaldı ve ben gene bir işler peşindeyim. Tahminleri alalım. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum oğlum ben şu an sence? Bu sadece bir yumurtadan ibaret mi? Yoksa özlemce bir şeyler olacak mı? Ne hissediyorsun oğlum? Ve sizler ne hissediyorsunuz? Sen sabah yumurta yemez misin? Durucum yemez misin? Böyle yedirirler işte adama. Bekle. Vallahi arkadaşlar biliyorsunuz ki eldivene karşıyım ben. Allah, oğlum da karşı. Eldivene karşıyım. Aynen böyle elimle girişiyorum yani. Çocuğum yiyecek sonuçta, ben yiyeceğim. Böyle çiğ köfte gibi yoğuruyoruz kısırımızı. Arkadaşlar. Bana anacığım öyle <laughs> öğretti. Bu kısır vallahi çok güzel oluyor. Böyle yoğura yoğura yapın. Kaşıkla kibar kibar yapmayın. Yoğurun böyle el kolu çiğ köfte gibi böyle böyle girişin. Şimdi bak tek elle yapamıyorum. Siz girişin. Muhakkak girişin. Çok güzel oluyor. Elimde son kalan malzemelerim bunlardı. Yeşil soğan ve maydanozum. Onları da buraya <laughs> poğaça ettim. Evet, çocuğum mahvoldu orada. Tamam geldim. Geldim hayatım, geldim bir tanem. Son dokunuşumuzda yumurtayla yapıyoruz. Bu noktadan sonra artık elle girişmenize gerek yok. Normal karıştırabilirsiniz. Evet. Karıştır. Evet, Duru Hanımcığım geldi ve sunumu hazır. Bebeğim, beğendin mi?
Evet.
Pilav da var ama hangisini tercih edersin?
Dık.
Karıştırmak gibi olmasın.
Bu.
Böyle minnoş bir sunum yaptık ona. Tabii ki daha yersin değil mi? Hadi afiyet olsun canım.